Mine Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Ee, yanımızda bir kadın girişimci var. Ee, öncelikle bizler sizleri tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür Teşekkürler.
Mine Hanım, sohbetimize geçiş yapacağız. Vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedeceğiz. Ürün kalitemizden, müşteri memnuniyetinden. Ama biz öncelikle Mine Hanım'ı tanımak isteriz bir. Mine Hanım kimdir? Kısaca bahseder misiniz?
Ben Mine, aslen tarih öğretmeniyim.
Çok güzel.
Ee, böyle bir girişim yapmak istedik abilerimle birlikte. Teşekkür ederim onlara da.
Nasıl başladı bu serüven? Bir ihtiyaç mı vardı?
Yani bir, evet burada bir ihtiyaç vardı zaten. Burası üniversite bölgesi tam olarak ve merkeze birazcık uzak. Hani bizim de dükkanımız olduğu için burada böyle bir şey düşündük.
Güzel düşünmüşsün.
Öğrencilere yönelik düşündük daha çok.
Biraz hizmetlerimize değinmek istiyoruz. Yani burada ne gibi hizmetler veriyoruz Mine Hanım?
Burada işte geliyorlar mesela, hani soruyorlar.
Hmm.
Genelde işte onların istediklerine yönelik zaten biz tabii ki diyorlar işte hani şunlardan getirttirebilir misiniz?
Eklemeler mi yapıyorsunuz aslında?
Onları getirttiriyoruz.
İhtiyaca, talebe göre de.
İhtiyaca, talebe göre tabii ki onlar çok önemli.
Hmm.
Müşterimizin söylediği bizim için önemli.
Süper.
Hani o şekilde daha güzel oluyor çünkü talep de daha fazla oluyor.
İhtiyaç. Evet. Yani aslında kozmetik diyoruz ama onun dışında e, farklı ürünler de var.
Ee, tabii ki erkeklere yönelik de var.
Hı hı.
Hani parfümlerimiz olsun, deodorantlarımız olsun, maskelerimiz olsun. Her çeşit ürünlerimiz var.
Evet, peki merak ediyoruz. Özellikle sizler ürün tercihi yaparken, buraya ürün getirirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, tabii ki kalite.
Kalite değil mi?
<laughs> Hani bir şey ruju kullanıyorsunuz mesela, yok işte rimeli kullanıyorsunuz, gözünüzde kimyasal ürünler olmamasına dikkat ediyoruz.
Evet, olmazsa olmaz.
İşte alerjik olmaması lazım.
Hmm.
Zaten müşterilerimiz de soruyorlar hani alerji tarzı olur mu diye. En önemli onlara dikkat ediyoruz tabii ki.
Aslında yönlendiriyorsunuz. Anladım. Yani e, buraya gelen e, müşterileriniz aslında burada bir nevi e, sizler onların cilt yapısına göre de e, yani sıkıntılarına göre de burada sizlere danışıyorlar da bir nevi danışmanlık da yapıyorsunuz burada.
Hı hı. Evet evet. Evet ki tabii ki öyle oluyor.
Sadece ürün satışı değil yani.
Hani geçen geldiler mesela işte yüzümüzde bazı e, kavlamalar oluyor falan diye danıştılar.
Hı.
Onlara yönelik bir şeyler sunduk.
Evet.
Bu şekilde gidiyoruz.
Güzel. E tabii gelemeyen misafirlerimiz de var.
E, gönderim yapabiliyor muyuz? Sadece Düzce bölgesine mi hizmet veriyoruz?
Yok, böyle çok tanıdıklarımız oluyor hani dışarıda.
Hı hı.
Onlara gönderim yapabiliyoruz.
Gönderim de yapabilirsiniz. E, tabii farklı illerden de ulaşabilirler sizlere.
Tabii ki.
Bir şey de tabii ki dikkatimizi de çekti aslında. E, hepsi e, kaliteli marka ürünler. Ama uygun fiyata, yani çok böyle üstüne katmadan, eklemeden aslında satışa sunuyorsunuz.
Tabii ki. Evet.
Bunun e, nedenini de merak ettik açıkçası. Büyük bir başarı.
Dediğim gibi öğrenci.
Evet.
Burası bir öğrenci yeri.
Evet.
Yani biz de öğrenciye yönelik daha çok.
Daha çok dikkat ediyoruz diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Peki kaç saatler arasında hizmet veriyoruz?
Saat dokuz buçuk ve on buçuk arasında hizmetteyiz.
Güzel. Peki genelde sektörel sıkıntılarınız neler oluyor? E tabii bu işi bilmeyenler de bu işe kalkışabiliyor. Aslında baktığımız zaman yanlış ürün satabiliyorlar. Bu noktada aslında e, direkt yerine gidip de bakmak lazım değil mi? Aslında bir mağazası olan insanlar mı tercih edilmeli?
Evet, bence de öyle olması gerekiyor.
Evet.
Hani belirsiz yerlerden. Yani onların kullanımı nasıl oluyor ya da cilde nasıl zararları var? Bunları bilmiyorlar. Hani burada geliyorlar, testerları var mesela, onlardan deneyebiliyorlar da.
Ya aslında e, satış sonrası bir muhatap bulmak da çok önemli.
Tabii ki yani hani gelip şikayet edebilirler burada ama mesela başka bir yerde o şekilde yapamıyorlar.
Tabii. Evet, ürünümüzün arkasında mıyız? Her ne kadar marka ürünlerde olsa e, bir sıkıntıda yardımcı olabiliyor musunuz?
Arkasındayız. <laughs> Hı hı. Tabii ki olabiliriz. Yani her türlü sıkıntılarını giderebiliriz biz.
Bu da
Ki bu zamana kadar bir sıkıntımız da olmadı.
evet. Yani aslında ekran başındaki izleyicilerimize de yani son olarak e, şunları söyleyebiliriz. Kozmetik ürünleri alırken lütfen dikkat edelim. Cildimizden bahsedelim.
Evet. Evet, e, cildimizi hasar vermemesi gerekiyor. Hani parlaklığına ve bize döne-, yönelik olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden e, gidip kozmetik dükkanlarından alınması gerekiyor böyle hizmetler.
Kesinlikle. Yani aslında e, özellikle kadınlar için makyaj olmazsa olmaz.
Olmaz. Gerçekten erkekler de saçları için çok geliyorlar mesela.
Evet. Hı, ne gibi e, hizmet oluyor?
Yani saç ürünlerimiz böyle işte saç şekillendiriciler, saç parlaklığı verenler, her şeylerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Erkekler, erkeklerin de çok yoğun olarak geldiği bir yer burası.
Zaten bu bir gerçek. Artık e, kadınlar kadar erkekler de kozmetiğe yöneldi.
Hı hı.
Erkekler de bakımlı.
Evet.
Doğru mu?
Herkes bakımlı olmak zorunda <laughs> aslında değil.
Kesinlikle. Yani biz her zaman diyoruz çirkin kadın da yoktur, bakımsız kadın vardır diyoruz.
Evet, evet.
Aslında bu da bir gerçek. E, ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
E, ürünümüzün arkasındayız ve çeşidimiz çok.
Evet.
Bu kadar e, tabii ki çeşidi de bir arada bulundurmak da bir başarı sonuçta.
Evet.
Evet, hedeflerimiz süper.
<laughs> Herkesi bekleriz. Kendimize güzel bakıyoruz.
<laughs> Kesinlikle. Peki hedeflerimiz nelerdir son olarak? Büyüteceğiz, belki şubeleşeceğiz. <laughs>
Yani inşallah amacımız farklı bir şubede açmak buranın merkezinde ya da başka illerde de olabilir.
Hı hı.
Çok yönlüyüz.
Peki gene aynı uygun fiyatlarda mı tutacağız? Bu da evet önemli.
Tabii ki yani Zaten uygun fiyat şu an <laughs> gerçekten aranan şey.
Diğer illerde de her yerde aslında bu politikayla mı devam edeceğiz?
Evet.
Evet, bu büyük bir başarı. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
<laughs> Sağ olun.